Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisiniz ve her şey yolunda gider. Değerli dostlar, piyasanı gördük ki yine düşüşe gitti ve fundamental ve hem teknikal sebeplerden dolayı yine düşüş yaşadı. Ama en çok fundamentaller baskı yaptı ve gördük ki 40 leveline kadar Bitcoin düştü arkadaşlar. Ama birçok büyük analizlere göre şimdiki level tam bir dip leveldir ve bu levelden yukarıya doğru hareket etmesini tahmin etmişler. Ama bazı analizler ve söz sahibi olan insanlar da pazarın 37 veya 30 bine kadar gitmesini de söylemişler. Ama birçok görüşlere göre şimdiki 42 ve 40 leveli önemli bir level ve bu tam bir dip olabilir ve son 48 saatte görüyoruz ki bayağı borsalara para gelip ve Bitcoin veya diğer coinler çantalara sevk ediliyor. Ama tarihi olarak da incelersek 2013'te aynı şekilde ve aynı durumdaydı piyasa ve Bitcoin ve ondan sonra gördük ki bir zirveler ve zirveler yaşandı ve o fotoğrafı da bakarsanız görüyoruz ki şimdiki 2022 senesinde de aynı durumdayız ve bakalım tarih yine tekrarlanır mı? Onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bugün de Shiba Inu analiziyle karşınızdayım. Shiba'nın grafiğini ve en son gelen haberlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin'u günlük grafiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdiki durumu bir düşen trende ve tam o düşen trendi kırdığı dediğimizde tekrar düşüş yaşadı ve 47 bantından aşağıya doğru yine çöküş yaşadı ve şimdiki bant ve destek sağlam bir destek diye düşünüyorum. Yani 40 ve 42 leveli. Haftalık kapanış da çok önemli arkadaşlar. Eğer ki 41 ve 40'ın altında kapatırsa maalesef yine piyasa düşüş yaşar. Bu hafta içinde de Federal Rezerv'in başkanı Powell yine Sena'da konuşma yapacak. Gelen haftada Çin enflasyonu, Amerika enflasyonu, Avrupa enflasyonu açıklanacak ve Amerika'da işsizlik oranı açıklanacak. Bunlar önemli notlar arkadaşlar. Bunları her zaman takip etmemiz lazım. Çünkü her şey chart değil. Yani sen bir bakarsın chart'a göre şimdi uçma zamanı ama bir haber, bir FUD geliyor. Yani bir panik haber geliyor ve piyasa dibe kadar gidiyor. Dolayısıyla hem teknikal ve hem de fundamental haberleri takip etmeliyiz. Ama bir taraftan da arkadaşlar Şöyle yani tam bir kafa ve omuz deseni tamamlanmış. Umarım bu kafa omuz deseni aşağıya doğru gitmez ve buradan tekrar pazar toplanır ve yukarıya doğru hareket eder. Ama birkaç analize göre kafa omuz deseni tamamlanmış ve böyle bir zamanlarda pazar aşağıya doğru çöküş yapar. Ama öbür taraftan stokastik RSI durumuna da bakarsak görüyoruz ki tam bir satış doyum noktasında, yani tam bir dipteyiz arkadaşlar. Yani burada da görüyoruz ki bu line'ı, I line'ı kırmak istiyor yukarıya doğru ve eğer ki buradan yukarıya doğru hareket ederse tekrar en başa doğru hareket edebilir. Yani 47 ve 50'ye kadar hareket edebilir arkadaşlar. Birkaç gün sonra orada da tespit ederse piyasa yine bull run'a dahil olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, Shiba'ya geçelim. Shiba hala da 13. sırada. Şimdiki fiyatı 0.402834'tür ve düne göre 3.77 düşüş yaşamış. Son 24 saatte hacmine de bakarsak %40'a yakın bir yükseliş gözüküyor arkadaşlar. Bu yükseliş sebebi de balinaların toplaması, çünkü bayağı bir Shiba toplamışlar. Ve piyasa değerine de bakarsak 15 milyar 508 milyon dolar bir piyasa değeri var. Yatırımcılar sayısına da bakarsak 1 milyon 128 bin 100 kişi yatırım yapmış arkadaşlar ve yatırım konusunda da yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Ve şimdiye kadar da %41'e yakın Shiba'nın tokenleri yakılmış durumda. Ama en son gelen haberlere de bakarsak Watcher Guru Hindistan'la alakalı bir tweet atmış ve şöyle ki Shiba USDT ile eşleşen bir dövizle dünyada önemli bir borsalarda ve Hindistan'ın en büyük borsalarından birinde artık listelenmişti ve bugünden itibaren ticareti yapılabilir ve Hindistan'da da listelenmiş ve alışverişi yapılıyor. Bir sonraki haberde U-Today'den demin söylediğim gibi büyük balinalar Shiba'yı topluyor ve onunla alakalı U-Today'de bir haber yapmış. 6.5 milyon Shiba balinalar tarafından alınmış ve balinalar her zaman dipleri bekliyor arkadaşlar. Herkes panik yaptığı zaman balinalar onları fırsata çevirip ve dip fiyatlarda coinları ve tokenleri alıyorlar arkadaşlar. Bir sonraki haber de yine U-Today'den Ve yine token yakma haberiyle gelmiş. 103.2 milyon Shiba yakılmış ama bu yakma farklı biraz. Çünkü geçen senede bir kenarda tutulan bir Shiba tokenleriydi ve onu da bir şirket getirip ve soğuk çantaya koydu ve dolayısıyla onları yakılmış durumda görebiliriz. Bir sonraki haberde dövüş ve spor dünyasından UFC şampiyonu Shiba aldı arkadaşlar ve U-Today haberine göre UFC şampiyonu da ve diğer sporcular gibi UFC şampiyonu da Shiba'ya yatırım yapmış. Bir sonraki tweette AMC ile alakalı. AMC sinema sektöründe büyük bir firmadır arkadaşlar. Görüyoruz ki Shiba ve Dogecoin'u artık kabullenmiş ve birkaç hafta önce de haberini anons etmişti ama bugünden itibaren Shiba'yı ve Dogecoin'u bu firmada harcayabilirler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Piyasayla alakalı ve en çok da Shiba ile alakalı sizce bu düşüş nereye kadar gidebilir ve sizce piyasa tekrar aşağıya doğru gidebilir mi? Bu sene Shiba sıfırlarını atabilir mi sizce? Yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Bu arada kanala da abone değilsiniz, kanala abone olun ve videoya da like atmayı unutmayın. En sonunda grafiğine bir göz atalım arkadaşlar. Shiba yaptığımız analizde hala bir düşen trende ve geçen düşen trendi kırmıştı ama yine tekrar o koptuğu desteğe gelmiş ve onu da geçmiş durumda şimdilik. Ve eğer ki bu desteğin altında kapatırsa, yani 0.4028 levelin altında kapatırsa tekrar aşağıya doğru ve en dip noktalardan birine, yani 0.4024'e kadar inebilir arkadaşlar. RSI stokastik durumuna da bakarsak günlük grafiğinde görüyoruz ki tam bir dip noktada ve tamamen bir satış doyum noktasındadır arkadaşlar. Buradan kopması lazım ve yukarıya doğru hareket etmesi lazım teknikal olarak. Ama eğer ki 4 saatliğinde de bakarsak grafiğe görüyoruz ki tam dediğim desteğe doğru ve şimdilik de dirence doğru, yani 0.4028 leveline doğru hareket ediyor ve pullback yapıyor. Eğer ki bu levelden geçemezse pullback'i tamamlayıp ve aşağıya doğru hareket edebilir arkadaşlar. Yani 0.4024 bantına doğru. Stokastik RSI durumuna da bakarsak görüyoruz ki alış doyum noktasına doğru gidiyor ve oradan aşağıya doğru inebilir arkadaşlar.
Bir önceki Shiba'nın videosunda da siz değerli arkadaşlara söylemiştim. Shiba kendi dominansını kaybedebilir ve böyle giderse Shiba dominansını kaybeder ve aşağıya doğru, yani 0.4024 bantına doğru hareket edebilir arkadaşlar. Yatırım yapan arkadaşlar varsa da eğer 24 bantında bir level alabilirler arkadaşlar. Şimdiki leveller bir dip level diyebiliriz ve yani 24-28 arasında bir levelden bahsediyorum. Bu diplerde alabilirsiniz arkadaşlar ama demin dediğim gibi fundamentaller önemli arkadaşlar. Gelen haftada büyük bir toplantılar, büyük bir haberler gelecek ve piyasaya da etkisini gösterebilir arkadaşlar. Bakalım piyasa bizi ne tarafa doğru götürecek arkadaşlar ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu sene uzun vadeli yatırım yapacak bir seneye benzemiyor arkadaşlar. Yani benim görüşüm bu sene diplerde alıp zirvede satıp ve diğer coinlere geçip diplerde alıp ve zirvede satmanız lazım arkadaşlar. Benim görüşüm şöyle. Çünkü piyasa artık pişiyor ve o çocuksu halinden çıkıyor arkadaşlar. Bu sene de birçoğu coinler ve tokenler sıfırlanabilir arkadaşlar. Yatırımlarınızda kesinlikle dikkat edin ve her coin ve her tokende kolayca yatırım yapmayın arkadaşlar. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer böyleyse videoya like atmayı unutmayın ve kanala da hala abone değilsiniz, kanala abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kalın sağlıcakla.